Abdülbasit El Musa 10 yaşında, Suriye'de doğdu. Henüz 15 günlükken vücudunda döküntüler olmaya başladı. Derisi öylesine kaşınıyordu ki bu döküntüler ağır yaraya dönüşüyordu.
Ne gibi sorunlar yaşıyordu?
Yani kaşıntısı vardı, burada şişiyordu. Yemek çok zor yiyordu.
Aile tedavi için İstanbul'a Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi'ne geldi.
Biz bu hastaya baktığımız zaman normal tedavilere bir yanıt vermeyen bir hastamızdı. Dolayısıyla işlerde bir anormallik olduğunu ve başka bir problemin olduğunu düşündük hastamıza.
Yapılan araştırmalar sonucunda rahatsızlığa genetik bir hatanın neden olduğu belirlendi. STAT6 geninde önemli bir mutasyon ortaya çıkarıldı. Ayrıntılı analizlerde bu mutasyonun STAT6 proteininde normalden fazla çalışmaya neden olduğu görüldü.
Profesör Doktor Safa Barış ve ekibi vücutta döküntüler, buna bağlı enfeksiyonlar, gelişme geriliği, besin alerjileri gibi problemler yaşayan 10 yaşındaki Abdülbasit El Musa'dan yola çıkarak yeni bir hastalık keşfettiler. Bu hastalığın ismi ise STAT6 fonksiyon kazanım hastalığı. Artık hastalığın hem taraması var hem de tedavisi mümkün. Bu durumu yaşayan çocuklara bu keşif çok büyük bir umut olarak nitelendiriliyor.
Hastalığın tanımı yapıldıktan sonra var olan bir ilaç tedavide kullanıldı.
Hastanın daki olan problemi çözdükten sonra bu ilacın gerçekten burada etkili olabileceğini düşündük. Gerekli olan bakanlık onaylarını aldıktan sonra hastamıza bu ilacı uyguladık ve uyguladıktan gerçekten bir hafta sonra çok ciddi bir şekilde şikayetlerinde gerileme, var olan cilt bulgularında iyileşme, besin alerjisinde toparlama ve gelişmesinde özellikle kilo almasında çok ciddi bir artış oldu.
Abdülbasit 20 günde bir hastaneye gidiyor. Şimdilik ilacı ömür boyu kullanmak zorunda. Ancak artık hiç gidemediği okula başlamaya hazırlanıyor.
Abdülbasit, iyi misin?
İyiyim.
Çok iyi görünüyorsun. Peki okula gidecek misin?
Evet abi.
Okumak istiyorsun değil mi? İnşallah okuyacaksın artık, tamam mı?
İnşallah.
Hastalığın keşfi bilim dünyasında da heyecana yol açtı. Çalışma çok önemli bir bilimsel dergide yayınlanarak tıp literatürüne de girdi.